Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda e, geçenki videoda e, modifiye ettiğimiz araba ile off-road yapacağız demiştik.
Arkaya sesleri döşedik. Ee, kablosu geldi gitti. Sesleri döşedik arkaya. Onları göstermedik evet.
Şimdi off-road videosu çekeceğiz Yusuf'la beraber.
Sado'nunkinde de var.
Yusuf da arabasını tanıtıyor.
Arkadaşlar sesim geliyor mu?
Geliyor.
Geliyor.
Geliyor Yusuf, geliyor.
Kerem sen de aç bagajını.
<laughs> Bekle,
Evet. Berk'in de
Kerem ismi Frank oluyor kanka.
açıyorum bir dakika. Efendim.
İsmi Frank.
Aha.
Trunk trunk.
Şöyle
Evet. Kerem'de de var. Amfiler şurada.
arabam.
Aynısını döşemiş. Tabii şeyinki farklı. Sado'nunki. Sado hoparlörlerini patlatayım kanka.
Evet, Saadettin'inki de bayağı güzelmiş.
Aynen onlar olsun.
Berk'in arabası da aynı zaten.
Şimdi arkadaşlar önce şeye gideceğiz. Modifiyeciye. Oradan bir offroad lastiği takacağız. Ben işaretleyip gelin, benle işaretleyin siz.
Evet. Tamam, geliyoruz.
En yakında işaretledim. Yine işaretleyin bakalım ben. İşte sağ tarafımızda kendi kendimiz de işaretleyebiliriz.
Yürü git lan.
Başka var mı işaretleyecek?
Yürü yürü, takip ederler.
Hadi bakalım devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar bir önceki videoda şunu fark etmemişim. Siz devam edin. Ee, bakın şimdi. Şöyle ön arkada kaldırılabiliyormuş. Devam edebiliriz.
Ediyoruz zaten. <laughs>
O kim ya? Bu bot kim ya?
Evet, şimdi arkadaşlar offroad lastiklerimizi takmaya gidiyoruz. Ve <laughs> arabamızı yaptıracağız.
Evet. Arabamızda bir tamir ettirelim. Her yere vurduk çünkü.
Aynen öyle.
Berk devam et Berk. Bekleme yapma, ben bekleme yaptım ama. Evet, Berk mikrofonu kapatmış herhalde. Ses gelmediğine göre.
Evet geldim.
Heh.
<laughs>
Görüşmeyeli nasıl gidiyor hayat?
İyi.
Tek sen cevap verdin, başka kimse vermedi.
Ha. Hayat gitmiyor ya.
Peki gitmiyormuş.
Gitmiyor ya, sürünüyoruz biz.
Benimki gitmiyormuş. Kerem.
Sürünüyoruz işte, ne yapalım. Öyle bir <laughs>
O da sürünüyor. Berk de benimki gidiyor herhalde.
Evet ya arkadaşlar.
Benimki de pek gitmiyor da neyse. İyi olsun.
İyi diyelim, iyi olsun ya.
Ya çekemedim Berk ya. Tam vuracaktım.
Oğlum daha şey ileriye uçtum lan.
Evet, gene offroad lastiklerimiz de bunlar. Aynı model seviyorum ben.
Offroad yerini de kim biliyorsa işaretlesin de bari, ben bilmiyorum çünkü.
Ben işaretlerim. Zaten hep belli. Şuradaki yola işaretlediğimiz zaman.
X'e bastığımız zaman arabamız kalkıyor.
Kim içeri girdi geri çıktı ya? Evet arkadaşlar, offroad lastiğimizi taktık.
Bende de aynısı oldu.
Saadettin gel işaretle, ben işaretledim kanka. Aynı yere gidelim.
Ben de işaretledim Kerem. Vurma arabaya lütfen.
Vurmuyorum vurmuyorum, merak etme. Berk nerede kaldın?
Lastik seçiyorum.
<laughs> Kapıyı etekledim.
Tamam git arabamdan şimdi.
Ben kalıcı gibi oturdum ya.
Git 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 git.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Ah! Kapımı niye aldın lan? E, Yusuf kapıyı kopardı.
Arkadaşlar Kerem'in kapısını çaldı.
Evet. <laughs> Onu bir yaptırayım, hemen geliyorum.
Ama arabaya ne yaptın bak, ortadan kaputu çizdirdi. Şimdi ben bu arabayı nasıl satacağım?
Aynen, arabanın orijinalliği gitti.
Ha, sağ kapı da gitti.
Aa.
Çamurluk da gitti. Aferin Sado. Tebrikler.
Arkadaşlar araba cidden ya yanlamaya, sıfır çizmeye hemen hazır yani. Şahin bozması gibi bir şey. Hatta şöyle
Arkadaşlar böyle videoların devam için like atmayı unutmayın.
aynen size şöyle önü pısık arkası kalkık Şahin modelini yapayım.
Bakın leylek duruşu yaptım arkadaşlar. Leylek şahin.
Bilmeyenler varsa istediği araba modeli varsa onu da isteyebilirler.
Aynen öyle.
Aynen.
Yorumlarda belirtin istediğiniz arabayı.
Aa, be kanka ya ne yaptın ya?
Ka Kankacığım yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla.
Kerem. Sol arka ta- taraf gitti benim.
<laughs> Bir daha yap. Bir daha girelim.
<laughs>
Bir tamirciden çıkamıyoruz biz. Tamirci bizim sayemizde kazanıyor.
Aynen. Sezonu bir daha çıkamıyorum. Tamam bu sondu, başka girmeyin lütfen yeter.
Aynen.
Tamirci de geçecek yoksa video. Hadi devam edin bakalım. Ve biraz F P S'e geçelim arkadaşlar. Anam çok yakın oturuyor baba.
Biz de F P S'e geçelim bakalım nasıl oluyor. Yani arabamızın içi de bu şekilde. F P S'ten cidden çok eğlenceli oluyormuş ha.
Güzel. Aynen ama çok öne yakın oturuyor benim karakter nedense.
Benimki de öyle. Ve şey böyle arabanın ön kaputunun sağ ve sol ucu gözüküyor ya, çok eğlenceli oluyor.
Ha, dönüşler de daha rahat oluyor. Aynı gerçek Tofaşlarda da öyle ya, tamponun ucu görünüyor sürekli.
Aynen.
Ve kurallara uyalım mı biraz? Videoda deneyelim mi?
Yok.
Neyse ona ayrı bir video yapalım.
Ben aynen.
İsterseniz arkadaşlar yorumlara yazın.
<laughs> Evet.
Kurallara uyarak G T A beş oynamak diye bir video.
Herhalde iki saat falan sürer video.
Sado, Sado nerede kaldın?
Aynen iki üç saat sürer.
Aynen. Deneyelim ama keyifli olur belki. Daha gerçekçi olur.
Olur olur, neden olmasın. Neyse artık çıkalım ya F P S'ten ben. Oha, havadan araba doğdu.
Ben çıkalı iki saat oldu la. Sen daha yeni mi çıkıyorsun?
Kanka hoşuma gitti ya, gitmedi değil yani.
Senin araba gitmiyor Berk.
O basmıyordur ki.
Kerem senin araba da gitmiyor.
Yusuf bunu dememeliydin.
Arabalar pert. Yolda gidemiyor daha.
Yusuf bunu de dedi ve kaza yaptı. Şimdi şimdi yap bak yapacak şimdi az kaldı.
Hayır. Daha devam edebilirim.
İleride trafik var.
Sence yapar mıyım ben hiç?
Bilmem.
Yaparsın.
Evet ben
Yapmadım tabii ki de.
<laughs> evet o çarptığın araba <laughs> hiçbir şeydi.
Yok yapmadım dediğim hani sürtme oluyor ama takla atıp hani böyle arabayı perte çıkartmadım.
Evet. O da birazdan olur ya.
Daha çıkınca olur o illa ki. Kanka ne yaptın lan? Ne biçim geliyorsun? Kerem yapıştın mı? O sen misin Kerem içimden geçeyim diye?
Evet.
Ha sen ne taktın arabaya?
<laughs> Evet Yusuf'la yarış. Yusuf çarpma da yarışalım.
<laughs> Pardon.
İyi ki çarpma dedik Yusuf'a.
Çok mu yavaşlattım seni?
Şimdi sen arkada kaldın kardeş. <laughs>
Ben frenlemek zorunda kaldım şu. Trafiktekiler çok yavaş gidiyor ya. Gel kenar orada dur. Dur olduğun yerde. Ben de duracağım. Aynı anda başlayıp yarışalım.
Arabanın farı kırılmış ya.
<laughs> Çok sert çarptım buna.
Bir, iki.
Bekle. Bir, iki, üç.
La üçü deme, iki demeden kalktın Yusuf.
Gel.
Neyse.
Saadettin geçişimi gördün mü?
Yürü yürü. Ya niye durdun?
<laughs> Gel.
Gördüm.
Dur. Bir, iki, üç. <laughs> Hadi geç.
Araba yalnız iyi gidiyor ha.
Aynen. Kerem ne oldu, geçemedin?
Aynen.
Ne varsa eskilerde var.
Geliyor kanka.
<laughs> Oha ne biçim geliyor. Arkama bakıyorum diye birilerine çarpmayayım da.
Biz önündeyiz, ne arkası.
Kerem. Azrail gibi geliyorsun Kerem. Aynen Azrail gibi geliyormuş gerçekten. Kerem.
<laughs>
Kerem yalnız hiç, hiçbir yere çarpmadın. Dokunmadım bile.
Fark ettim.
Yalnız ben buradan nasıl çıkacağım?
Şimdi biz araba arabayı kaldırıp da mı gitmemiz gerekiyor?
Beni bekler misiniz?
Yo gerek yok bence.
Ben buradan çıkamadım Kerem yüzünden.
Yusuf'u bekliyoruz. Evet.
Bu arada ben videoyu başlattım mı acaba, merak ediyorum. Bakabilir miyim gidip de?
Git bak bak.
Dur bakayım. Anam kaput açıldı benim.
İyi korktum lan.
Bekle bakıp geleyim hemen.
Bak hadi bak.
Berk izle izle. Berk izliyorsun değil mi?
Tamam sorun yok. Devam edebiliriz. Benim kaput açılmış ama. Çok kötü oldu. Bakayım kaput.
Devam edeyim mi? Sen bizim yarım kilometre önündesin.
<laughs>
Kapanmıyor ya.
Bekleyin bekleyin.
Bir oldum ben geri tamirciye gidiyorum.
Hayır Yusuf gel, bir şey olmaz.
Kaput açılmış.
E zaten şimdi her şey parçalanacak, gel.
Şaka yaptım ya, geliyorum da. Sen beni oraya tekledikten sonra ben çıkışı bulamadım geri.
Hadi çabuk ol. Ee, aşağıdan gelen sen misin?
Siz ne yaptınız lan? Ne ara uçtunuz oraya? Beni beklememişsiniz hiç. Küstüm ben size.
Bekle Berk, yan yana koyalım.
Kaldırdım da gidiyorum. Araba kaldırınca yerinden kalkmıyor ya.
Berk niye offroad yapmıyorsun lan?
Kerem araba basık mı gidiyorsun sen? Kaldırılmış kaldırdın mı?
Basık gidiyorum ben ya. Kalkıp gitmeyeceğini biliyorum çünkü.
Kaldırınca kalkmıyor araba yerinden. Patinaj çekiyor sürekli.
Bak deneyelim. Ağırlaşıyor.
Ben bu arabayla zor çıkacağım ben yalnız biraz. Çok çabuk patinaj çekiyor, kayıyor. Drift atıyor.
Aa dikkat et.
Yavaş yavaş gidiyorum şöyle dikkatli dikkatli. Gerçek offroad yapar gibi abartmadan, yarış yok. O kimin dumanı ya? Önümü göremiyorum Kerem, ne yaptın ya?
Böyle yerlerde altını sürtmemesi için.
Berk,
Heh. Be-
Berk yapıştıralım mı?
Burada kaldırdım ya arabayı.
bence mükemmel.
Hadi bakalım.
Kerem sen buradan nasıl geçtin?
Kaldırdım arabayı kanka sürtmesin diye.
Kaldırdım da yine de geçmiyor.
<laughs> O da senin sorunun.
Takla atıyordum lan. Lan araba yan, yan gidiyormuş ya.
Evet.
Ya siz hiç beklemiyorsunuz ya.
Berk Bey ö- önden yapıştırdı gidiyor. <laughs> E, Berk düzelttim seni kanka.
Bekleyin. Durun biraz da gelin.
Saadettin bekle de bir Yusuf gelsin.
Ha, videoda olmasak sorun yok. Bekleme, zaten beklemezsiniz video olmasak da.
<laughs> Evet.
Hani videodayız, bari <laughs> videoda bekleyin. Böyle konvoy gibi görünsün.
Allah kayıyor.
Kanka bu rampada araba bazen gazdan kesiyor. Neden ki? Yemiyor, gaz yemiyor araba.
Kanka o oyunun bir şeysi ya galiba.
Hani gerçekçi oluyor. Hani gaz kesiyor, yemiyor araba gaz ama İnsan da sıkıyor biraz.
Evet.
Berk.
Herhalde.
Lan yokuşta bir ön kaldırma dene.
Evet takla.
Aa kalkmıyor. Aa benim
Bazı yerde kalkıyor, bazı yerde kalkmıyor.
benim araba kaldırmadı.
Kalkmıyor la bazen. Bende de kaldırmadı.
Bende de kalma yemiyor araba.
Kalkmıyor lan.
Bende kalkıyor kanka, bizim model farklı ya.
Senin araba biraz daha güçlü o zaman.
Kerem senin tozundan önümü göremiyorum.
Bak kesildi araba ha. Harbi gitmiyor bazen.
Aynen. Burada
Gidiyor gidiyor la, basın yere basın.
basık zaten. Daha ne kadar basalım?
Vallahi ben gidiyorum la.
Hadi.
Hadi.
Bu nasıl çıkmadı?
Gitmiyor lan.
Araba gidiyor ama sesi çıkmıyor.
Hadi hadi.
Bekliyorum ben ileride.
Ama bazen bir git, gitmiyor daha bazen. Kesiliyor iyice.
Ön kaldırarak çıkmaya çalışayım biraz daha.
Evet.
Kerem tozundan önümü göremiyorum ya.
Çekilin beyler, önümü açın lan. Araba yavaşlayınca gitmiyor.
Aynen önümüzü açın. Siz arkadan gelirsiniz.
Adamsın Sado.
<laughs> Ne oldu lan orada?
Sado senin araba güçlü, çıkan çıkan.
Sado araba. Sado sen durdun. Ben nasıl çıkıp kalkacağım şimdi? Ha, kalktım. Gitmiyor aha. Sen beni niye yavaşlattın ki?
Evet evet, hadi hadi hadi.
Ha gitsene hadi. Hadi. Bu arada gece oluyor oyunda. Ne yaptın ya?
Heh.
Sado sen de mi düştün?
Yo ben çıkarım ya.
Tamam.
Ya Allah Allah, benim araba niye gitmiyor ya?
Benimki de gitmiyor kanka. O kronik bir şey herhalde bunda.
Aynen.
Ama iyi hani çok savurmuyor bari. Gitmiyor da ama savurmuyor da. Düşecek şey yapmıyor bari.
E, usul usul çıkıyor ya. Sesi çıkmıyor ama gidiyor araba. Ha bak açıldı mesela şu an.
Aynen. Aha durdu. Araba durdu bildiğin ortada. Ha?
Sizin arabalarınız gitmiyor.
Saçlıyor.
Ay Yusuf, ay Yusuf.
Gitmiyor la. Aa Sado uçtu. <laughs> Sado gitti aşağıya. Gitmedin mi?
Yok lan ne geç.
<laughs> Gidiyor gibi göründü. Hızını aldı şu an hiç adam burada çatışma var.
Şu kanka şu araba çalılara değincesi çok yavaşlıyor ya.
Normalde de yavaşlıyor la bayağı. Yeni güncelleme neyin mi geldi bizim haberimiz yok?
Yusuf yol versene bana be.
He?
Önümü sen kapatıyorsun. Bana bir yol ver.
Dur bir sen. Zaten geldik la şurada duracağız.
Aslanım ah.
Pardon. <laughs>
Bak burada kaldırıp gidin, kaldırıp.
Kaldırıyoruz da.
Aslanım benim bir de poz veriyor.
Ya kim o sıkan?
Sıkmıyoruz ki.
Oo! Ne oluyor lan? Kerem sen niye tek var?
<laughs> Saadettin'i arada harcadık.
Ortada niye?
<laughs>
Ha. Kerem yalnız arabadan inince araba da otomatik.
O nasıl böyle şekliydi lan?
Beyler beyler bana dalanlar var. Çabuk gelin, çabuk gelin.
İkimiz aynı anda mı öldük orada?
Mevzu var, mevzu var.
Kim mevzu var?
Harbi mi lan?
Geliyorum. Aşağıda mısın?
Bana dalıyorlar, bana dalıyorlar.
Biz yukarıdayız kanka. Aa ben burada bir tane kampçı buldum.
Berk yürü Berk.
Ona bir saldırı yapacağım. Selamünaleyküm. Sen kime baktın?
Kim saldırıyor la?
Ha? Oha bana saldırıyorlar. Gelin lan mevzu var.
Tamam bize var.
Gelin buraya Berk. Saldır mevzu var burada bak. Geliyor Berk.
Hayırdır lan sen?
Leşini dövün adamın. <laughs>
Saadettin mevzuna geldik, bize sıkıyorsun.
Gazı alamadı kanka. <laughs>
Lan sıkma sıkma, kim sıkıyorsa sıkmasın.
Saadettin canın azalmış diyece.
Hangi arkadaş sıkıyor bu ya?
Ay.
Kerem senin arabanın farları nasıl açık duruyor?
Kanka bilmiyorum ya, ben o benim oyuna özelmiş sadece.
Berk niye çalıyorsun Sado'nun arabasını?
Allah belanı vermesin değil mi?
<laughs> Üçümüz uçtuk.
Ya oğlum ne yapıyorsun?
Kerem canın azmıştı ya. Bir kere yanlış
<laughs> Ya o değil de o değil de biz neden her videoda birbirimizi öldürüyoruz?
Sado ikimiz kaldık bak, herkes uçurdu. Onu ben de bilmiyorum.
öldürmesek olmaz.
Hadi gidelim artık.
Aynen, hadi gidelim Osman.
Araba nerede lan?
Oh, bin dolar.
Burada. Kerem bak arabayı kaldır.
Yusuf sana vura vura farlarım patlamıştı.
Arabayı kaldır, ondan sonra arabadan in bak geri otomatik basıyor arabayı hemen.
Evet. Allah dur Yusuf dur.
O özel.
Bir dakika Yusuf.
<laughs> Hadi çık bakalım oradan.
Dur, para var para. A- alalım.
Berk kanka hızını al, el freniyle gazıklaya gazıklaya dur.
Araba arabayla durdu indi.
Bak el freniyle durmaya çalışın gazıklıyor.
Benim adam bug'a girdi anasını satayım.
Dur ben geç.
Arabaya binemiyor.
Benim araba bazen yürümüyor çünkü.
Ya bekleyin.
Gel aşağı in.
Neyse yetişirim ben size. Oy.
O zaten ben yavaş yavaş iniyorum. Berk geçeceksen hızlı ineceksen geç.
Ay.
Kerem hadi ya, yavaş yavaş gidiyorum ben.
Tamam ben de geliyorum.
Ölmemek için.
Kanka el
Kanka ben de uzun far neden gitmiş? Çarpınca uzun far gidiyor mu? Yok geldi, tamam geldi. Geliyor mu Kerem?
Geliyorum kanka. Allah.
Of havaya bakın Sado.
Ha, yağmur yağacak.
Karşı havaya bak. Düz çizgi şeklinde kıpkırmızı olmuş hava. Çok güzel.
Evet.
Kerem yavaş gidelim gel. Uysal uysal şöyle. Neyse hadi biraz basalım. Canı sıkılıyor insanın belli bir süre sonra.
Berk aşağı inerken el freniyle yanında çok güzel oluyor.
Aynen.
El freni denedim de Kerem üstümden geçti.
<laughs> Kanka ben de deniyordum o sırada.
<laughs> Kerem yavaş git la.
Kanka bu dönemeci el freniyle dönün.
Oy ne
Aman aman. Kerem bizi öldürürüm lan yıllardır.
Oy ne güzel oturuyor.
El freniyle çok güzel
Ha Cemiyim ben el freni beceremedim. Lan az kalsın uçuyordum ama.
Oğlum sen ne yapıyorsun burada Berk? Yolu kesmiş.
Araba askıda kaldı.
Berk ne yapıyorsun lan? Aa, takla atıyorum. Gelen geçen vuruyor belki, bana da vurdu. Belki de bana vurdu sonra. Ödeşelim de dilde de yani. Ha, siz nasıl hızlı gidiyorsunuz la bu yolda?
Ama Yusufcuğum.
<laughs> Bana gelen geçen vuruyor. Lan uçuyorum uçuyorum anam ha.
<laughs> Yusuf.
<laughs> Kısa yolda indim ben beyler. Canım sıkıldı tek farla.
<laughs> Evet, Berk'i de geçtik.
Anam buradan mıydı? Ben çok hızlı geldim. Aşağı gittim ben geri. Bekleyinsene beni. Yakındayım.
Oy.
Bekler misiniz?
Ben de kısa yoldan aşağı indim.
İyi.
Bekliyoruz.
Az kaldı, geliyor. Aa.
Hadi dost. Oy.
Kerem ben burada kaldım. Ah, Berk de kalmış.
Yazık ki ben de kaldım.
Neredesiniz kanka?
Berk destek çıksana. Hah çık.
Bekliyorum ileride.
Dur Berk'cim, geliyorum kanka.
Hadi.
Kerem aşağı mı?
Aha çıktım vallahi. Tamam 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 girme kanka. Adamsın.
Ah tamam.
Kerem, Sado nasıl geliyorum ama?
Hayatına böyle girebilsem ne yaparsın ki? Ne yapabilirsin?
Selamun aleyküm. Beni bir düzeltir misiniz?
Aleykümselam. Dur geliyorum hemen. Şok tabancasıyla geliyorum.
Ya yapma yapma. Saadettin ama yeter yeter. Oğlum düzelt dedim, aşağı attın he. Kimsenin ayarı yok bizim grupta ya.
Aynen. Ayarsız.
Sen dahil.
Aa, biraz da bekleseniz keşke. Benim araba düz gitmiyor yolda, yamuldu. Son anda kurtardım. Neyse arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kerem'in kanalını da açıklamalara, açıklamalara koyacağım.
Aş.
Ee, Instagram,
Hayırdır mevzu mu var?
Bu arabanın testini de yaptık.
ee, TikTok'ta
Oğlum abi.
Mevzu vardı, hallettik.
canlı yayınlarımız da olacak. Görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Ee, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yusuf'un kanalını da aşağıya etiketleyeceğim ben gene. Abone olursunuz.
Ketlet ketlet.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay.